Evet, herkese selamlar arkadaşlar. Bugün güzel bir videoyla daha beraberiz. Muhtemelen benim kameramı, yani yüzümü hiç görmemişsinizdir arkadaşlar. Yüzümü açmamı istediğiniz için yüzümü açtım. Hatta odamı da arka planda görebiliyorsunuz arkadaşlar. Güzel bir videoyla daha beraberiz. Bugün profil puanlama yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi baştan başlayacağız. İlk arkadaşımız Surge olacak ama videoya geçmeden önce abone olun ve like atın arkadaşlar. Arka plan güzelse bir like'ınızı alırım, haberiniz olsun. Burada tişörtler falan var. Bakın arkadaşlar, şurada görüyorsunuzdur. Şimdi ilk arkadaşımızla başlıyorum arkadaşlar. Surge adlı arkadaşımız ilk arkadaşımız. Şöyle bir profil puanlayacağım bugün arkadaşlar takipçilerimin. Şuraya bakıyorum. Evet, Robo Mike'ı koymuş buraya ve Robo Mike 300 taşlık bir kostüm galiba. Öyle hatırlıyorum. Hatta markette bana gelmiş miydi? Bakacağım bir dakika. Yanlış. Heh, gelmiş, evet, 300 taşlık bir kostüm. Robo Mike arkadaşlar. Gerçekten buna parasını biriktirip almış ya da yumurtalardan da çıkıyor bu. Onun dışında arkadaşlar arkadaşımızın 65 karakteri var. 79 karakter var oyunda şu an. 65 karaktere göre şu anda kupası güzel arkadaşlar. Sıkıntı yok. Ama nedense herhangi bir ünvan almamış arkadaşlar. Ünvan almadığı için tabii ki de 2 puan kıracağım buradan. En yüksek sıralaması elmas 3 olmuş. Buradan da bir puan kırmayı falan düşünüyorum. Ve profil şeyi çok dağınık olmuş. Savaş kartı arkadaşlar. Bayağı farklı şeyler koymuş çünkü oraya. Ki en sevdiği karakter galiba Dynamike arkadaşımızın. Hatta 760 kupa Dynamike'ı da var arkadaşlar. Kamera biraz buhulu olabilir, haberiniz olsun. Webcam'i takmadım, telefondan çekiyorum. Onun dışında bayağı bir kupa kasmayı seven bir arkadaş gibi gözüküyor. O yüzden bu arkadaşa puanım 6 arkadaşlar. Surge adlı arkadaşımıza puanımız 6. O sırada arkadaşlar kazanan arkadaşıma video sonunda güzel bir sürprizim olacak, haberiniz olsun deyip şimdi geçiyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi Pro Oyuncu adlı oyuncumuzla devam ediyorum. Şimdi burada Mavi Super Ranger Brock'u var arkadaşlar. Yumurtadan çıkartmış güzel bir kostüm. Aşağıda ünvan almış. Brawl Stars CEO'su ünvanını almış arkadaşlar. Ünvan aldığı için gerçekten tebrik ediyorum ama bronz şeyde şu anda arkadaşlar. O yüzden bu arkadaşım da benim puanım 4 olur. 65 karakteri var gene. Güzel, 22.794 olmuş arkadaşlar. Bu arkadaşımızı da alalım. Gerçekten güzel bir savaş kartı. Alt tarafta güzel olmuş arkadaşlar. Beğendim gerçekten. Ama benim buna puanım 5 olur veya 6 olur. 5.5 diyelim, biz ortada buluşalım arkadaşlar. Gelecek arkadaşımız var mı? Yok şu anlık. Okey. Şimdi sırada Ben Efsaneyim adlı arkadaşımız var. Bu da Super Ranger siyah Brock'u çıkartmış yumurtalardan ve aşağıdaki savaş kartını güzel dizayn etmiş arkadaşlar. Bunlar da yumurtalardan çıkıyordu galiba, öyle hatırlıyorum. Şöyle ikisini de bulmuş, almış. Yanına da Super Ranger siyah Brock'u koymuş. Ama bence orada şeyi bozan bir şey var arkadaşlar. Mesela bu mavi olsaydı yukarıya da bu şeylerden bir şey koysaydı bu Anka Crow şeyi orada olmamış. Ben sana onu söyleyeyim. Ayrıca savaşlarına bakalım. Edgar'ı seven bir arkadaş gibi gözüküyor. O yüzden benim bu arkadaşa puanım arkadaşlar 6.5 olacak.
Sırada Miza Ustası var arkadaşlar. Miza Ustası da full sarı dizmiş arkadaşlar. Ama şu anki sıralaması bronz arkadaşlar. Eğer sıralama kassaydı arkadaşlar ben buna kaç derdim? 9 derdim muhtemelen ama sıralama kasmadığı için bu arkadaşı da 7'ye indiriyorum arkadaşlar. Ve savaşçıları 51 olmasına rağmen 23.160 kupa yapmış. Deminki arkadaşımız bu arkadaş mıydı? Evet, 65.000, ay 65.000 diyorum ya. 65 karakteri olmasına rağmen 22.000 yapmış. Yani Mizah buradan bir puan kazandı desek arkadaşlar kaç yapar? 7.5 diyelim. Tamam, Mizah'ınkisi de güzel çünkü sarı dizmiş arkadaşlar bütün hepsine ve sarı Super Ranger Brock'u da çıkartmış arkadaşımız. Şimdi sırada arkadaşlar Ahmet var. Ahmet'in profiline de bakacağım arkadaşlar şimdi. Evet, bu da Godzilla Buzz'ı çıkartmış arkadaşlar. Godzilla Buzz gerçekten güzel bir kostüm ve 800 taşlık bir kostüm olduğunu falan değiniyorlar arkadaşlar genellikle bu kostüme. Onun dışında bir şey söyleyemeyeceğim ama ünvan almadığı için ve ünvanı olmadığı için arkadaşlar buradan 2 puanı ilk önce kırıyorum. En yüksek sıralaması, sen de gel gizli ajan. En yüksek sıralaması arkadaşlar şu anda bu arkadaşın gizemli 1. Şu anki sıralaması da altın arkadaşlar. Gerçekten güzel bir sıralama yapmış ve ben bu arkadaşa buradan ünvanı yok 2 puan kırdım. 7.5 veriyorum gene arkadaşlar. Ünvanınız kaç tane olması önemli değil. Tek bir ünvan seçecektiniz, haberiniz olsun, baştan da söylüyorum. Haniel var sırada arkadaşlar. Haniel başkan yardımcımız ayrıca kulübümüzde bayağı bir emeği dokundu zaten. Tamamen mavi dizmiş abi. Bizim kulübümüzün simgesi de mavi. Mavi dizmiş adam. Mortis. Şu anda sıralaması altın 3. Sonra elması var. Elmas 1 yapmış. En fazla ama mavi uyumunu yakalamış. Yani mavi genellikle çok fazla kullanmış. Ayrıca Brawl Pass Plus'ların hepsini almış ki ünvanları da var. Emoji tercihi de çok hoş olmuş. Şöyle bir karakterlerine bakalım. Gene 65 karakter. Spike oynayan bir arkadaşımız bu. Gerçekten güzel bir dizmiş yani şeyini. O yüzden bu arkadaşa ben en içten dileklerimle 9 vermek istiyorum arkadaşlar. 9'un üstüne çıkabilen olacak mı çok merak ediyorum ama gerçekten güzel bir profil tasarlamış. Şimdi diğer ve son arkadaşımıza geçelim. Bakalım gelecek var mı başka abi? Bu arkadaşımız nerede? Bu arkadaşımızı da davet edelim. Şimdi sırada abi gizli ajan var. Gizli ajan arkadaşımızla bir tıklayalım. 32.539 kupası var. Öncelikle kupan güzel. Karakter sayında 76. Yani bu oyunu bayağı bir zaman ayırmışsın. Öncelikle bunu söylüyorum ama şu anki sıralaman gümüş olduğu için buradan bir puan kıracağım. Ayrıca Brock'u seven bir arkadaş olman lazım. Brock'u ama bak. Şimdi buradan bir eksiye düşme olur muhtemelen. Çünkü Brock'u koymuşsun bütün şeyini abi.
Mesela solda sadece kostüm olsaydı Brock'ta buna bakmazdım ama sen bütün profilini Brock'a göre dizmişsin. O yüzden Brock nerede abi? Buradan 2-3 puan gidecek. Evet, 500 kupaymış Brock. Buradan 2 puan kırdık desek. Hadi bir iyi niyetli arkadaşlar 7 puan Gizli Ajan adlı arkadaşımıza vereceğim. Ama gerçekten güzel bir profil. Sadece gümüş şeyini kullanması bir sıktı insanı. Ayrıca arkadaşlar şöyle bakacağım. Diğer arkadaşımız şu anda gelmiyor arkadaşlar. Hepinizi seviyorum derken arkadaşlar şimdi kazanan arkadaşımız tabii ki de Haniel oldu. Gerçekten Haniel'i tebrik ediyorum arkadaşlar. Şimdi Haniel'i bir Discord'dan sesli alacağım. Bakalım neler diyecek arkadaşlar. Hadi bakalım alayım ben şu çocuğu bir. Evet arkadaşlar, Haniel'i şimdi yanıma aldım. Haniel'den düşüncelerini sormak istiyorum arkadaşlar. Ne düşünüyorsun Haniel?
Yani aslında birkaç kişi de yapmıştı bu şu anki gruptaki.
Hı hı.
Yani güzel profiller vardı. Ama benim de bana nasip oldu kazanmak.
Evet.
Ne diyelim artık, bir dahaki sefer onlar da artık.
Evet. Gerçekten güzel bir profil şey tasarlamışsın ama seni de tebrik ediyorum.
Bu kadar.
Mecha Mortis de 300 taşlık bir kostüm. Yani çok fazla ucuz bir kostüm de değil. Bunu almak için kaç sezon biriktirmen lazım?
Evet.
Hem Brawl Pass Plus fiyatı da bayağı uçuk yani.
İki sezon falan. Brawl Pass Plus'ta beraber.
Evet, öyle bir şey. Gerçekten tebrik ediyorum seni ve ödülün ne biliyor musun?
Ne?
Ödülün şu an kameraya doğru yapıyorum. Bak, öpücük attım sana. İşte ödül bu.
Oy. <laughs>
Büyük ödül bu. Evet arkadaşlar, kameralı bir videoydu. Haniel'e teşekkür ediyorum. Konuk oldu arkadaşlar. Ayrıca arkadaşlar abone olup like atmayı da unutmayın arkadaşlar. Arka planı beğendiyseniz yorumlara yazın. Daha fazla kameralı video istiyorsanız da abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.
وهلا فطوم الحسن، أهلين أهلين أهلك والله.